Kur'an'ın istediği gerçek cihat. Cihat, kökeni cehd olan bir kelimedir. Arapça anlamı ise çabalamak, çalışmak, azim ve gayret ve fedakarlık göstermektir. Bu tanımlarıyla yola çıkarsak İslam'da cehd etmek, insanları doğruyla bilgilendirmek, Kur'an'ın güzel ahlakını öğretmek ve kendi nefsini ve diğer insanları kötülüklerden uzak kılmak için çabalamak. Bunu yapan her Müslüman ilk etapta kendi nefsini Kur'an'ın güzel ahlakıyla eğitmeli ve öfke ve nefretten de uzak durmalıdır. Yani cehd eden bir Müslümanın yapması gereken ilk etapta kendisini eğitmeli, diğer taraftan da iyiliği, güzelliği ve doğruyu insanlara öğretmek için çaba sarf etmeli. Barışı, şefkati ve sevgiyi yaygınlaştırmak için, insanları kötülüklerden uzaklaştırmak için fedakârane bir şekilde eğitmeli ve kendi ahlakı ile de örnek olmalıdır. Dolayısıyla kaynağımız Kur'an diyerek cihat adı altında katliam yapanlar ya yalan söylüyorlar ya da yanlış eğitilmişlerdir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre katliam yapmak haramdır. Ve bu katliamı yapanlar çoğunlukla ayetleri kendi nefsine uygun bir şekilde yorumlayanlardır. Zaten bu radikaller etrafına dehşet saçan insanlardır. Burada biz Müslümanlara önemli görevler düşüyor. Bu din ile aldatan insanlara nefret ile değil sevgiyle, öfke ile değil şefkatle, düşmanlık ile değil kardeşlik ile ve cehalet ile değil bilim, estetik ve sanat ile yaklaşıp gerçek Muhammedi ahlakının yani cihadın ne olduğunu öğretmek. Ya sen?